Rın rın, rın rın. Bir sürü yeni araba çıktı. Tıra yüklendi ve garaja gidiyorlar. Bu arabaların hepsini garaja yerleştireceğiz. Üst tarafta küçük arabalar var, yarış arabası var. Orta katta jipler var. Alt katta yine yarış arabaları var. Bir sürü araba var. Aa, burada helikopter var, tank var. Bu tır çok güçlü ya. Bu kadar arabayı nasıl taşıyabiliyor bu tır Poyraz?
Taşıyabiliyor çünkü benim kaslarıma bakın.
Evet, sen çok yemek yiyorsun, çok kaslısın. Hadi o zaman o güçlü kaslarınla bu arabaları tırdan indirelim ve garajımıza yerleştirelim. Hadi bakalım Poyraz, hazır mısın?
Evet. Hazırım.
Evet, hadi bakalım arabalarımızı indirelim. Hepsini garajımıza yerleştirelim, tamam mı?
Tamam.
Evet, ilk başta hangi katına yerleştirelim garajımızın?
E buraya koyalım.
Tamam, hadi koymaya başlayalım. Ben yükleri indireyim, arabaları indireyim. Sen de garajımıza yerleştir, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz arabalar. Oo, birinci katımızı biz boşalttık bile. Evet. Oo, jiplere geldi sıra. Jipleri de indirelim arabamızdan, tırımızdan. Oo, burada bir yeşil jip var. Bunu da indirdik. Aa, burada siyah bir jip kaldı Poyraz. Alabilir misin onu?
Alabilirim.
Evet, şimdi buradaki spor arabalara geldik. Ben helikopterden başlıyorum. Helikopteri indireyim. Hmm, burada kertenkele çocuk arabası varmış.
Hı.
Bunu da indirdim. Aa, bu mor pembe araba çok tatlıymış Poyraz. Bir sürü araba getirmiş bu tır ya. Bir sürü. Bunları nasıl yerleştireceğiz garajımıza?
Yarıştırılır.
Yarıştırarak mı yerleştireceksin?
Evet. Kır, kırmızı ışık yandığında sarı ışık, yeşil ışık yanınca böyle geçecekler karşıya.
Bun... Hmm, tamam, trafik kurallarına uyacaklar o zaman. Değil mi?
Evet.
Oo, bayağı boşaldı bizim tırımız. Ah, burada sarı bir yarış arabası kalmış. Onu da alalım. Ah, eyvah, şoför düştü Poyraz. Aman, şoför düştü tırdan, yaralandı. Bir şeyin var mı şoför kardeş? Ay, Bir şey oldu zannettim. Sen otur şurada dinlen. Biz hallederiz. Bak, tırı boşalttık bile. Sen birazcık dinlen. Bu katlarını da kapatalım artık. Çünkü araba kalmadı. Bakalım bu kısmını araba yerleştirmişler mi hiç? Mm-mm, burada araba yok. Burası boş. Bütün arabaları biz aşağıya indirdik. Şimdi garajımıza yerleştirebiliriz. Evet. Tır, sen gidip büyük arabalarımızı da getirebilirsin artık. Biz de sen gelesiye kadar bu arabaları yerleştirelim. Oo, Poyraz arabalarını garaja yerleştirmiş bile. Oo, bir sürü araba var. Ah, tır da geliyor Poyraz. Büyük arabaları koymuş üstüne. Geliyor, onları da getiriyor. Hmm, yardım et Poyraz. Yardım et bize. Ah, eyvah, tır devrildi Poyraz. Çabuk çekiciyi aramalısın.
Çekici yolda.
Ya aradın mı? Geliyor mu çekici?
Evet.
Tamam, eyvah.
Çekici yolda.
Rın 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 rın. Ah, çekici geldi. Bakalım. Oy çekici, kurtarmalısın arabaları. Tır devrildi. Bakalım şoförün bir şey var mı? O da yere düşmüş, gene yola düşmüş. İyi misin? Çok iyiyim, teşekkür ederim. Birden arabalar ağır geldi, devrildik biz. Tamam, senin iyi olmana sevindik. Şimdi çekici bize yardım edecek. Sen şöyle kenara geç, birazcık dinlen istersen. Sen çok yoruldun. Seni böyle koyalım. Hı. Çekici, önce şu traktörü çek istersen. Traktörü götür garajımıza.
Tamam.
Hı hı. Hadi bakalım. Götür traktörü çekici. Dört takalım mı birlikte? Hı, böyle götürebilirsin istersen. Şöyle koyalım. Evet. Hadi götür bakalım bir garajımıza doğru. Rın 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 rın. Evet. Traktörü götürdüğüne göre traktörü de garajımıza yerleştirebilirsin Poyraz. Hadi bakalım. Şimdi çekici diğer sarı arabamızı da götürsün. Evet. Onu da yerleştirelim garajımıza Poyraz. Sonra da burada bir mikserimiz kaldı. Onu da götürdükten sonra bütün yerleştirme işlemlerimiz bitiyor. Hepsini garajımıza yerleştirmiş olacağız. Evet, Poyraz çekiciyle bütün arabalarını garajına yerleştirdi. Çok güzel oldu değil mi Poyraz?
Evet.
Aa, Poyraz, şimdi de bir kargo uçağı geliyor anneciğim. Aa, bu ne getiriyor acaba bize? Uuu, Aa, bunun içinde ne var? Bu da mı araba getirdi yoksa?
Evet.
Bir bakalım mı? Bunun içinde daha bir büyük araba var herhalde. Uçakla geldiğine göre bir açalım. Aa, burada da kocaman bir araba varmış. Hadi onu da yerleştirelim o zaman.
Evet.
Hı, kargo uçağımızın kapısını da kapatalım. Gitti mi uçağımız?
Evet.
Hmm, tamam. Gönderelim uçağımızı.
Aa, çarpıştık.
Aa, uçakla araba nasıl çarpışabildi Poyraz?
Çünkü bu arabanın kanatları vardı yüksekte.
Aa, bu arabanın öyle mi?
Kafası vardı. Bunun,
Kanatlı mıymış bu araba? Uçak gibi uçabiliyor muymuş?
hayır, bunun pervanesi var. Bak böyle.
Öyle mi?
Ama pervanesi böyle.
Nasıl? Hı hı.
Kanatları böyle. Helikopter şeyi de böyle. Böyle gidiyor.
Evet, uçurabilir misin o arabanı?
Bir de uçan balon var üstünde.
Aa, uçan balonla mı uçabiliyor?
Evet, bak böyle.
Ha, ne uçsun?
Bir de burada bir kanatları var.
Uuu. Evet.
Sadece kanatları.
Evet. Birçok özelliği olan bir arabayı getirmiş demek ki bu uçak. O zaman bunu garajımızın en özel bir yerine yerleştirmelisin Poyraz, tamam mı?
Evet. Tamam.
Nereye koyabiliriz?
Buraya koyabiliriz.
Tamam, zarar görmeyecek bir yere yerleştirelim onu. Çünkü o çok özel bir araba. Tamam o zaman, şimdi uçağımızı gönderebiliriz. Uçağımız kalkışa hazır. Uuu.